Onun ne işi var sende?
Neyin?
Bunun senin.
Ha, bunun mu? Berven'in evi güneş almıyormuş. Sen de daha uzun yaşar dedi.
O peyzaj sunumu yarına hazır olacak umarım.
İçeride gayet net ifade ettin. İki kere ultimatom vermene gerek yok.
Öyle mi? Yok mu?
Ya Demir, sen bana kızacak yer mi arıyorsun? Annemler yüzünden diyeceğim ama bunu hep yapıyorsun. Bugün sana teşekkür etmek için fırsat kolladım. Uğraşmışsın. Çıkmadan önce eşyalarını toplamışsın. Ama seninle öfken arasına girip bir sağ ol diyemedim.
Bana teşekkür etme. Beni bir daha bu durumlara sokma yeter.
Ama be, sanki bilerek yaptık.
Selin, çantandan çıktı.
Nereden çıktı o ya? Tamam, tamam, bir de gören de bir şey sanacak canım. Kirlilerin arasına karışmış, annem görmesin diye sabahtan beri atletimle geziyorum çantamda.
Ben çamaşırlarımı kirliye atmam. Kısa programda yıkar kuruturum.
Öyle mi? Ya ben ne yapayım senin atletini ya? Yani niye almış olabilirim ki? Temizlik yaparken eşyalarımız birbirine karışmış olabilir ama belki. Demir, Demir. Ben yemekten sonra sabaha kadar şirkette çalışacağım. Bu arada sen kaçta gelirsin yemeğe?
Ben o yemeğe gelmeyeceğim Selin.
Demir, lütfen. Bak kadınlar bizim için çat diye yalan söyledi. Ayrıca hepimizi davet ettiler. Şimdi sen gelmezsen yeğeniniz nerede diye sorarlar. Tatsızlık çıkar lütfen.
Yalan söylemelerini ben istemedim Selin. O yüzden müsamerenizde başarılar dilerim.
Nereye?
Otelde kalacağım Selin. İnşallah sizinkiler yarın dönecekler.
Ya yok artık. Ta Sinop'tan gelmişler. Bir gece kalıp geri mi dönecekler? Ama canım sen birkaç gün otelde kalırsın artık. Tamam Demir. Vallahi otel masraflarını da ben karşılarım lütfen. Demir.
Ne var?
Demir. Lütfen. Bak sana söz veriyorum. Söz veriyorum. Leyla teyzeyle konuşurum bir daha asla ama asla böyle bir emrivaki yapmaz. Annemlere de söyleyeceğim. Bir an önce göndereceğim onları. Lütfen. Sen yokken elime yüzüme bulaştırırım. Biliyorsun. Ben yapmasam o kadınlar yapar. Hadi Demir ya. Bak birlikte zaten zor üstesinden geliyoruz. Lütfen. Ya Demir ya. Bana bunu yapmayacaksın değil mi?
Ayol 40 yıllık kuraldır. Kadınla erkek karşı karşıya oturur, göz göze bakışırlar.
Asıl Reyhan Hanım'ın ne gördüğü önemli. Selin'le Demir yan yana oturacak ki kadının gözünde nikah masası canlansın.
Ay o da doğru. Ay tabii. Hem gençlerin birbirlerine nasıl yakıştıklarını görürler değil mi? Ay. Ay.
Geldiler. Hadi hadi. Dur ben geçeyim. Ay.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay niye zahmet ettiniz Reyhan Hanımcığım?
Ya kendi mutfağım olmadığı için bilemedim. İnşallah iyi olmuştur.
Olmuştur. Çok da güzel olmuş.
Ay, hoş geldiniz. Hoş geldin canım. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Ay çıkarmayın lütfen. Buyurun, buyurun Semih Bey. Buyurun, buyurun, buyurun.
Selin'ciğim biz bunları mutfağa götürelim. Ha? Gel kızım gel. Demir nerede Selin'ciğim?
Gelmedi mi daha?
Yok gelmedi.
Aa, nasıl ya? Ben eve uğrayıp geldim buraya. Benden önce gelmiş olması lazım. Of ya, dediğini yaptı, kesin gelmeyecek.
Aa, gelir gelir, sen hiç merak etme.
Ay yok, gelmeyeceğim falan dedi bana. Yalan söyledik diye çok rahatsız oldu. Ne yapacağız şimdi? Annem kesin sorar. Ya o kadar da rica et.
Gelecek. O çocuk senin için çiğ tavuk bile yer.
<laughs> O ne demek ya? Benden nefret ediyor. Elinde fırsat olsa beni çiğ çiğ yiyecek, beni.
Aa, ayol sana nasıl baktığını görmüyorsun sen tabii.
Ay görüyorum. Görmez olur muyum? Böyle gözlerini belertip dik dik bakıyor. Git der gibi bakıyor. Sen gitmezsen ben seni gönderirim der gibi bakıyor.
Aa, yok canım.
Leyla'cığım, nerede kaldınız?
Ay bir bahane uydursak, işi çıkmış aradı gelemiyormuş desek ha?
Ay gelir kızım gelir, merak etme. Hadi sen de şu tepsileri al gel. Hadi. Hadi.
Uf Demir ya. Hadi Demir. Hadi aç lütfen. Lütfen Demir hadi. Of! Of Demir.
Buyurun.
Ay canım benim.
Yeğeniniz Japonya'nın neresindeydi?
Tokyo.
Osaka.
Yani iş seyahatleri dolayısıyla çok böyle gidiyordu. Bir gün orada, bir gün burada.
Ya çok yoruldu tabii. Onun için erken döndü.
Ne zaman döndü?
Bir süre önce.
Ve neden ev tutmadı kendisine?
Yani çok yoğundu. Hiç fırsat bulamadı çocuk tabii.
Ne iş yapıyor?
İç mimar.
Ha.
Selin'ciğim, kızım sen biliyor muydun meslektaş olduğunuzu?
Ha, <laughs> evet bahsetmişti. Babacığım sıkıştırmasanıza böyle sorguya çeker gibi.
Ne var kızım? Sohbet ediyoruz burada.
Ha, değil mi?
<laughs> Demirciğim de gelsin. Öyle sofraya geçelim diyorum ha. Her şey hazır zaten.
Her an gelebilir. O kadar dakiktir ki benim yeğenim.
Evet, evet.
Ama bazen iş dolayısıyla tabii <laughs> gecikebilir.
Gelir gelir eli kulağındadır.
Hı hı. Beklemeyelim. Biz geçelim. O gelince katılır.
Yok canım. Acelesi yok. Bekleriz. Eviniz çok güzelmiş. Çok da büyük. Yeğeninizin eşyaları niye sığmadı ki buraya?
Ay ay vallahi yani bir bilseniz. Bütün evin odaları tıklım tıkışık.
Evet.
Koleksiyonerdi bizim babamız. Hani antika bir şey gördü mü dayanamazdı. Alırdı da alırdı, alırdı da alırdı. <laughs>
Çok varlıklıydı rahmetli babacığım. Arsalar, evler, iş hanları o kadar çok yer bıraktı ki ikimize. Siz Günbakan ve mahdumlarını bilir misiniz?
Ay nereden bilsinler Firuze? Mahdum olmayınca şirket battı yani sonunda.
Tabii ya, bizde çoluk yok, çocuk yok, torun torba, kuzen giyen yok. İki kadın biz böyle o kadar uğraşlar bulmaya çalışıyoruz ki kendimize. Bir kurstan bir kursa. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi iki kız kardeş misiniz yani?
Evet, evet, evet. <laughs> Hatta bizi hiç kimse benzetemez biliyor musunuz?
Değil mi?
Ben anne tarafına çekmişim, Firuze de halama.
Ya.
Bir şey soracağım. O zaman Demir sizin nasıl yeğeniniz oluyor? Yani sabah evdeyken abimizin oğlu demiştiniz. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hanımlar, Demir sizin neyiniz oluyor?
Kapı çalıyor.
Ben açarım. Nerede kaldın?
Ya. Selin!
Ay Demir çok kötü.
Kızım ne yapıyorsun orada Selin?
Söyleyin hanımlar, Demir sizin neyiniz oluyor?
Kusura bakmayın, geciktim biraz.
Yok yok. Geç otur delikanlı, tam vaktinde geldin. Biz de tam senden bahsediyorduk. Konuşacaklarımız var. Ya kızım sen niye taşıyorsun? Bırak ben hallederdim. Ayağın sakat zaten senin.
İyiyim baba ben. Dün geceki ilaç iyi geldi.
Yediğine içtiğine dikkat et kızım. Şirkette de işini gün içinde bitir. Öyle sabahlara kadar çalışma.
Gece kapıyı iki defa kilitle. Verandanın kapısında kontrol etmeden yatma, tamam mı?
Tamam baba. Ama bu tembihlerinizi otogara saklayın. Çünkü ben de sizinle geliyorum.
Kızım gerek yok, taksiyle gideriz biz. Hem sen işinden gücünden olma.
Ay baba merak etme, ben iş yerine haber verdim. Sizi kendi ellerimle uğurlayacağım.
Semih'ciğim gittiğimizden emin olmak istiyor bu sefer.
Ya anne aşk olsun ya.
Hadi tamam, sen çağırdın mı taksiyi?
Tamam. Dur arayacağım. Demir.
Halamlar bugün gideceğinizi söylemişti. Ben de gelip iyi yolculuklar dilemek istedim. Müsaade ederseniz otogara ben bırakayım sizi.
Zahmet olmasın delikanlı.
Rica ederim, ne demek. Buyurun.
İyi hadi ki geçin araba.
Siz zahmet etmeyin, ben alırım.
Hadi baba.
Buyurun lütfen.
Yavrum. Her şey için teşekkürler Demirciğim. Seni de işinden alıkoyduk.
Sen de getirdin bizi buraya kadar. Yoruldun be oğlum.
Rica ederim. Ne demek?
E hadi siz gidin, beklemeyin. 5 dakika sonra kalkacak zaten otobüs.
Yok, ben 5 dakika daha bekleyeceğim. Otobüs kalkana kadar size sarılacağım. <laughs> Ay kıyamam.
Benim de vaktim var.
Senin bugün işin yok galiba.
Ev için zaman ayırdım. Emlakçıyla buluşup birkaç ev gezeceğiz.
Ha iyi, çok sevindim, güzel.
Hayırlı olsun. Gidip düzenini kur oğlum. Güle güle otur.
Sinop yolcusu kalmasın.
Kızım hadi gidiyorsun. Dikkat et kendine kızım.
Gelince beni arayın, tamam mı?
Tamam ararım. Sen de beni ara.
Kendine dikkat et çocuğum, tamam.
Siz de.
O gün akşam yemeğinde ailenle ilgili eğer ben kalbini kırdıysam, haddimi aştıysam özür dilerim senden.
Sen de söylediklerimi unutma sakın, tamam mı Selin'ciğim?
Unutmam.
Ben de anamdan babamdan destek görmedim. Anasız babasız büyümek ne demektir çok iyi biliyorum o yüzden. Fakat sen bu zorlukların üstesinden karakterinle olgun bir adam olarak yükselmişsin.
Sağ olun.
Eminim ailen de seninle gurur duyuyordur. Yani her neredelerse. Kızım, dikkat et kendine olur mu? Hadi kızım.
Çok pardon. Ben böyle giderlerken biraz kötü oluyorum. Ben hala çocuk gibi ağlıyorum.
Ailenin gitmesini izlemek her zaman zor galiba. Kaç yaşında olursan ol.
Demir.
Gidelim mi?